Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, dün gece e, bir tane Honda Civic arabası modifiyeler falan yapmıştım. Bunu çok beğenmişsiniz. üç yüz görüntülenme diyordu. Şimdi yine oyun oynayacağız. Sen o fotoğraf, size o fotoğrafları göstereceğim. Geçelim şöyle konsolumuzu alalım. Yine her zamanki gibi. Bu oyun Gran Turismo Sport, yani hiç laf uzatmadan geçelim. Kamera düşüyor gibi geliyorlar. Tamam. Şöyle ileri gidelim ileri. Bu serilerin daha fazlasını gel gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. Başlıyor hemen. İlk başta size fotoğrafları göstereceğim. Ee, burada kütüphanem var. Ya o daha doğrusu ben arabayı nereden yaptığımı göstereyim. Yani ben de e, şöyle buraya geldiğinizde atölye var. Atölyeye basıyorsunuz. Ben Honda Civic seçtim. Bu arabayı bu, bu arabayı yaptım öyle. Ee, garaj değil, otomobil ayarları, evet, sayfa değiştir, sayfa aç. Çık çık çık. Otomobil görüntüle. Oğlum ben de nasıl yaptığımı unuttum lan. Ben de nasıl yaptığımı unuttum. Her neyse hiç lafı uzatmadan geçelim. Fotoğrafları göstereyim. Böyle. Of, şu fotoğrafın bir güzelliğine bak be. Öf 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 öf. Çok iyi gözükmüyor mu? Efsane gözükmüyor mu? Geri gel. Ee, yarışımıza başlayalım o zaman. Ee, şöyle tekli yarış.
Ee, şöyle arkadaşlar, diyelim ki bu oyunu yüklediniz. O, e, hani e, oyuna başlamadan size arabalar sunuyor. E, arkadaşlar e, siz de Honda Civic'i almak istiyorsanız şurada garaj otomobilleri diye bir yer var. Bu garaj otomobillerine tıklıyorsunuz. Burada Honda Civic var. Ona tıklıyorsunuz ve burada şanzıman tipini ayarlıyorsunuz. Otomatik vites veya düz vites. Ben otomatik vites diyorum. Burada zorluğunu belirliyorsunuz. Şimdi ben hangi zorluk olsun? Olsun orta olsun. Başlıyor şimdi, yükleniyor oyun. Oyuncular bunlar. Bilerek çoklu oyuncu yaptım. Biz, biz kesin on birinci veya on ikinciyiz. Bakalım. Tahmin ettiğim gibi on birinciyiz. Şimdi başlata basıyoruz. Şimdi ilk oyunun ilk başta otomatik sürüş. Şimdi ben kendimi sürmeye başladım. Arkadaşlar geçmeye çalışacağız. Ne kadar like atarsanız bizim için o kadar puan. on üçüncü olduk. on ikinci olduk. Şu öndekini geçmeye çalışacağım. Öndekini geçersem benim için güzel bir şey. Toplamda on tur atacağız. Biraz frenden kes, gazdan kestim. Arkadaşlar belki bu videodan sonra akşama doğru FIFA on sekize çekebilirim. Şu öndekini geçeceğim. Geçeceğim. Honda Civic. Bak şu öndeki sarıyı geçemedim ya. O çok sinirimi bozdu. Lan bu Ferrari değil mi? Oo, aha.
Şimdi arkadaşlar, oha, on dokuzuncu olduk. on dokuzuncu olduk. Yuh. Birinci olan kişi bitirmiş. Ne ara bitirdin oğlum? Sen on tur ne ara attın? Al ya. yirminci olduk. Sonuncu kişi de geçti. Aga ben bu oyuna çok fazla alışamadım be. Ve yenmemiz lazım. Sizin her like'ınız ve her aboneniz benim için bir motordur. Yani gazdır. dokuz. Şu an dokuzuncu tur. Video hemen bitecek. Video sizin için özel biliyorum. Son tur. Bitti. Çıkalım. Arkadaşlar. Video.